Çekmediğim dertler, çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm, gecem olmadı.
Bu akşam Güney bana müthiş bir sürpriz yaptı.
Çekmediğim dertler, çile kalmadı.
Evlenme teklif etti.
Feryatsız gündüzüm, gecem olmadı.
Tatam.
Ağlamadık sokak, köşe kalmadı.
Ben de kabul ettim. Nişanlandık.
Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.
Tebrikler.
Ağlamadık sokak, köşe kalmadı.
Teşekkürler.
Tebrikler.
Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.
Tebrik ederim. Tebrikler.
Teşekkürler. Bazıları
O eski halimden eser yok şimdi.
bu duruma üzüldüler galiba.
Izdırap içinde yorgunum şimdi. O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi.
Aksine şu an tahmin edemeyeceğin kadar mutluyum.
Ne yaptın lan?
Hiç.
Kime dinlettin bunu? Ha?
Cemre'ye.
Hayır, niye böyle bir şey yaptın? Ne gerek vardı ki oğlum?
Ya. Aldığı bağlamayı çaldığını duysun istedim. Hediyesinin ne kadar makbule geçtiğini anlasın.
Sazı Cemre mi aldı?
Evet.
Yılbaşı hediyesi.
Bilmiyordum.
Biz bu akşam Banu'yla yeni bir başlangıç yaptık. Ama merak etmeyin. Size söz veriyorum. Ömür boyu birbirimizi hiç bırakmayacağız.
Cemre, sen bizi tebrik etmeyecek misin?
Ah, pardon. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Aa, şuna bak gel. Ne korkuyorsun be deli? Size de hayırlı olsun.
Aa, anne lütfen. Gül. Ben çok mutluyum. Senin de benim için mutlu olmanı istiyorum.
İkinizin de mutluluğunun gerçek olduğuna inansam en çok sevinecek olan benim. Ama maalesef bu durum hiç inandırıcı gelmiyor bana.
Çok sevindim ama Banu yine bizden rol çalıyor.
Buna bir diyeceğim yok ama düğün sıranızı kaparsam bozuşuruz ona göre.
Vallahi elini çabuk tut. Bizim işimiz hiç belli olmaz. Değil mi aşkım?
Evet.
Ali zengin kalkışı yaptı.
Gidiyor musun?
He. Yedim içtim kaçıyorum.
İyi. Sen bilirsin.
Ulan insan yarım ağızda da olsa gitme kal falan der be.
Oğlum ayaklanmışsın bile, ne diyeyim artık sana?
Şaka şaka. Her şey için teşekkür ederim. Eyvallah.
İş bana bak. Şu yeni arabanı göster bakalım bize.
Gel kardeşim.
Hayırlı olsun. Güle güle kullan. Gördüm ben yeni arabasını.
Vay koçum benim be. Vay.
Gerçi yaratıcı bir mizah senle evlenme teklifi hayal etmiştim hep. Ama hayaller her zaman gerçek olmuyor.
Ailen çok şanslı. Bizden önce öğrendiler herhalde.
Yo, onların da daha haberi yok.
Öyle mi?
Evet.
Ben onların seni acele ettirdiğini düşünmüştüm. Öğrenince çok sevinecekler.
Şaşırmayacaklar bence. Onlar da tahmin ediyorlardı böyle bir şey.
Bundan hiç şüphem yok.
Eyvallah.
Ağaca kadar köşeden bir tur verirsin artık bize.
Ulan ehliyetin olsa ruhsatı üstüne yaparım ben.
<laughs> Eyvallah kardeşim.
Hadi görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet.
Çok güzeldi.
Ne duruyoruz? Nişanlı çifte kaldıralım kadehlerimizi.
Evet.
Hadi, evet.
Cemre burada mısın? Ayıp oluyor ama.
Pardon.
Banu'yla Güney'e.
Genç girişimcilere.
İşimiz değil, nişanımızı kutluyoruz.
Nişan kutlaması için eksiyiz ama. Güney'in ailesi de burada olmalıydı.
Aslına bakarsanız önce onlarla bir araya gelmemiz lazımdı, değil mi? Her şeyin bir yolu yordamı var. Kızımızı istemeye falan bile gelmediler daha.
Şakası bile hoş değil Barış. Biz yüzüğü taktık, oldu bitti işte. Saçmalıklarla uğraştırma kimseyi.
Öyle bitti demek de olmuyor iş.
Evlilik sadece iki kişilik bir olay değil. Ailelerin de birlikteliği.
Çok doğru. Bizim de bir araya gelip tanışmamız lazım.
Bir tanışma yemeği yeriz o zaman.
Evet, tabii ki. O zaman size uygun bir zamanda bir organizasyon yaparız.
Çok memnun oluruz.
Ama o kadar. Öyle kız isteme, söz kesme gibi alaturka şeyler başkalarına göre.
Müsaadenizle. Yapma. Cemre'yi hala kıskandığını bu kadar belli etme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.